Efendi Çiğ Köfte'ye geldik ve burada ne gördük bilin bakalım.
Evet.
Efendi Çiğ Köfte ve Letlog Akademi Bardağı.
İyi de bardaktan önce İzzet kardeşim var burada ya.
Evet. Önce bardak sonra ben abi.
Konu bardak değil.
Bardak bardak çok iyi.
Evet.
Bu bar her şeyi bu bardakta içiyorum ben. Su hariç çay kahve.
Çiğ köftede de bir numara olduğunu unutmayalım efendim çiğ
Tabii ki.
Ama buradaki konu bardak değil tabii ki.
köftenin.
Buradaki konu bardağı sağlamlaştıran markamız.
Evet.
Evet marka tabii ki tabii ki.
İzzet'ciğim.
İki güçlü marka bir arada. Efendi Çiğ Köfte ve Letlog Akademi.
Biz de senin eee, anlat bakalım. Çiğ köfteni bir anlat.
Evet. Çiğ köftemiz e, Ege bölgesi, Türkiye, Balkanlar ve Kafkasya'daki en iyi çiğ köfte.
Evet, işte bu.
Ya iki çeşit çiğ köfte var. Bir zeytinyağlı cevizli, bir de klasik Adıyaman usulü. Ee, yani genelde ikisi de çok beğeniliyor. Zeytinyağlı cevizliyi genelde yetişkinler çok seviyor. Ee, normal klasik çiğ köfte Adı- Adıyaman usulü olanı da genelde çocuklar, gençler çok beğeniyor. Ee, yani el işçiliğimiz var. Genelde be- iyi şeyler yapıyoruz. Şambalemiz var, cookie, cookie'miz var.
Fiyat fiyat skalamız da bu.
Tabii ki fiyat- fiyatlarımız da burada. Standartların e, üzerinde çiğ köfte yapıyoruz. Genelde beğeniliyor.
Muhteşemsin İzzet'ciğim. Eline emeğine yüreğine sağlık.
Abi siz de öyle. Teşekkür ederim.
Efendi çiğ köfte. Tam nerede tarif eder misin?
Tam nerede? Güzelyalı Parkı'nın tam karşısında, e, Mithat Paşa Caddesi'nde Güzelyalı Parkı'nın tam karşısındayız.
Game start. 아파트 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 어 아하 아하 아파트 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 어 아하 아하 Kissy face kissy face.